Merhaba arkadaşlar. Photoshop ve Dreamweaver programlarını kullanarak web sitesi yapacağız. Bunu yap, e, yaparken Photoshop'un dilim özelliğini kullanacağız. Bu bizim çok işimize yarayacak. Dreamweaver'la da e, bunu internette dolaşabileceğimiz web sayfalarına dönüştüreceğiz. Şimdi öncelikle e, Photoshop programını açıyoruz. Karşımıza bu şekilde bir ekran geliyor. Buradan e, dosya ve yeni diyoruz. Yeni bir sayfa oluşturuyoruz. Sayfamızın ismini site dedik. Siz istediğiniz ismi verebilirsiniz sayfanıza. Genişlik ve yükseklik değerlerini buradan ayarlıyoruz. E, bin ve bin beş yüz bizim için hani bu videoda e, yeterli gördük. E, yani sayfamızın, web sitemizin sayfasının genişliği bin olacak, yüksekliği bin beş yüz olacak. Tabi bunu Dreamweaver programında tablo oluştururken de yapacağız. Zaten birazdan videomuzun ilerleyen bölümlerinde ona da bakacağız. Ee, başka değerler de buradan girebilirsiniz. Ancak şimdilik buna gerek görmüyorum. Tamam diyoruz ve sayfamız karşımıza geliyor. Sitemizde ee, görmek istediğimiz arka planı e, isterseniz renklendirebilirsiniz. Şöyle yapalım. Mesela Photoshop'tan renklendirirken şöyle dedim mesela. Bakın burada e, Photoshop programında boya kovası aracı var. Ona tıkladım ve e, renk örneklerinden de e, herhangi bir rengi seçiyorum ve sayfama tıkladıktan sonra sayfam e, renklenmiş oluyor. Ya da beğendiğiniz bir arka plan varsa e, bilgisayarınızdan onu açıyorsunuz. E, o dosyayı buluyorsunuz ve Photoshop programının içine atıyorsunuz. Attık biz burada. Ve ben bu arka planı sayfanın tamamına yaymak istersem de zaten bakın şu anda işaretli şekilde gözüküyor. Shift tuşuna basarak e, köşeden tutuyorum. Yani en boy oranı sabit bir şekilde köşeden tutuyorum ve e, arka planımı veya resmimi büyütüyorum. Daha sonra e, buradan programda bakın üst tarafta e, onay işareti var. İster ona basarım veya herhangi bir başka bir e, göreve bastığınız zaman da resim onaylanmış oluyor. Ben onaya basıyorum burada ve bakın resim onaylanmış oldu. Arka planımız gelmiş oldu. İster bu arka planı, ister öbür arka planı e, kullanabilirim. Burada Photoshop katmanlar e, bölümünden ben e, demin resim olarak attığım arka planı kullanmak istemediğim için bunu buradan kaldırıyorum. Demin renklendirdiğim sayfada ben kullanacağım. Sayfamızın bir ismi olsun. E, ismi <clears throat> Doğa Resimleri sitesi olsun mesela.
Doğa resimleri. Şu anda yazımız gözükmüyor çünkü yazımızın rengi arka planla aynı renkte. Yazının renginde e, yine bu bakın e, yazıyı seçtikten sonra üst tarafta renk bölmesi var. Şu şekilde olsun ve yazımın boyutunu da birazcık küçültüyorum. Çok küçük oldu. altmış punto yapalım. Doğa resimleri e, sit, ismini sitemize vermiş olduk. Tabi sitemizin menüleri olacak. E, menülerin de yine e, Photoshop'ta yazı e, bölümünden yazı karakterini seçiyorum ve belli bir alan oluşturuyorum. Sitemizde e, ne böyle sayfaları olacak? Ana sayfa. Biraz boşluk bırakıyorum. Hakkımda e, büyük yapalım. Biraz boşluk bırakıyorum. E, site haritası. Yazı karakterimizi birazcık küçültmemiz lazım. Evet. yirmi dört çok küçük oldu. otuz altı yapalım. Site haritası. Biraz boşluk bırakıyorum. Resimler şeklinde yazdım. Tabii siz bunu istediğiniz şekilde yazabilirsiniz. Üst tarafa koydum. Şimdi yapmam gereken bu e, burada ben butonlar oluşturacağım. Yani Dreamweaver programını aktarırken oluşturacağım. Butonları oluşturacağım. E, buradan aracımızı seçtik. Şöyle çizimimizi yaptık. Rengini de çizdiğimiz dikdörtgenin üzerine çift tıklayarak renk seçimi yapabiliyoruz. Daha koyu mesela şu şekilde bir renk seçtik. Tabii şu anda resim e, yazılarımız gözükmüyor çünkü çizdiğimiz şekil yazının üstünde. Bunu katmanlardan yazının altına da taşıyabiliriz. Bakın şimdi e, yazılarımız görünmüş oldu. Birkaç örnek olsun diye buraya yine fotoğraflar koyalım. E, doğa resimleri sitesi olduğu için birkaç örnek fotoğraf koyalım. Yine fotoğraf seçiyoruz. Bakın burada bir fotoğraf buldum. Bunu Photoshop programına atıyorum. Daha sonra demin yaptığımız gibi e, Shift'e basarak köşeden tutuyorum. En boy oranı sabit bir şekilde resmi küçültüyorum. Şu şekilde küçülttük. Mesela.
Bu şekilde de resmi yerleştirebiliriz ya da buradan onay işaretine basarak da resmi yerleştirebiliriz. Başka bir resim daha seçelim. Şu kelebeği alalım mesela. Yine demin yaptığımız gibi en boy oranı sabit bir şekilde resmi küçülttük. Bunu da bunun yanına koyalım. Yerleştir dedik. Başka bir resim bakalım. Şu resmi alalım. Bu resmi de buraya yerleştirelim. Şimdi yapmamız gereken e, Photoshop programında dilimler oluşturmak. Şu önce dosyamızı bir kaydedelim. Ben daha önce masaüstünde bir klasör oluşturmuştum. Oraya kaydedeceğim. Site tasarımı diye bir klasör oluşturmuştum. Buraya e, Photoshop dosyası olarak kaydediyorum. Evet. Dilimler bizim için önemli. Photoshop'ta dilimler önemli. Ee, şimdi dilimleme işlemi yapacağız. Dilim, daha sonra dilimlediğimiz fotoğrafları da e, Dreamweaver'a aktaracağız. Evet. Photoshop araç çubuğundan e, dilim çubuğunu hemen bulamayabilirsiniz. Çünkü Photoshop'ta bir e, menü içerisinde birkaç tane e, alan olabiliyor. E, şu kırpma aracının içerisinde dilim aracı var bakın. Dilim aracını seçiyoruz ve Photoshop e, sitemizde dilimlerimizi oluşturuyoruz. Bu şekilde de dilim yapabiliriz. Daha sonra dilimler e, ya da bu şekilde yapmayalım. Geri alalım. Mesela ben e, Dreamweaver'a aktarırken menümün ne kadar en boy oranı yüksek olmasını istiyorsam dilimi o şekilde yapabilirim. Mesela bakın burada ben şöyle rastgele bir dilim seçtim. Buna isim vereceğiz. İsim vermek önemli. Çünkü e, Dreamweaver'a aktarırken bu isimlerle çağıracağız resimlerimizi. Site sıfır üç demiş. Ben buna e, şey diyelim. Buton alt tire ana sayfa ismini veriyorum. Tamam diyorum. Tamam demeden önce bir boyutlarına bakalım. Genişlik yüz seksen beş, yükseklik yetmiş iki. Yükseklik hepsinde aynı olsun. E, yetmiş diyelim yüksekliğini. Genişlik yüz seksen beş. Evet, yetmiş e, yüksekliğinde yaptık.
Başka bir dilim, bu da nedir? Hakkımda yazısının dilimi yaptık. Buna da buton hakkımda ismini verelim. Buton hakkımda. Tabi ee, Türkçe karakter kullanmamaya özen gösteriyoruz. Bakın burada buton hakkımda yazmak yerine hakkımda yazdık. Çünkü e, web tarayıcıları Türkçe karakterleri tanımıyor. Hakkımda dedikten sonra tamam diyoruz. Site haritası dilimini, butonunu oluşturuyorum şimdi de. Buton alt tire site haritası dedik. Tamam diyoruz. Bir de resimler butonunu oluşturuyoruz. Buton resimler dedik. Dilim aracında e, sağ tıkladığımız zaman dilim seçim aracı var. Oraya tıklayarak da dilimlerimizi kontrol edebiliriz. Bakın yüz seksen beşe yetmiş demişiz buna. Bunun yüz seksen yediye yetmiş demişiz. Hepsinin yüksekliğinin aynı olmasına dikkat ediyorum burada. Dilimlerimizin isimlerini de vermiş olduk. Şimdi web sayfamıza bir arka plan oluşturacağız. Ee, şu gördüğünüz ekranda herhangi bir bölümden arka planı oluşturabiliriz. Şöyle düşünün. Bakın burada gri ve koyu gri renkler var. Burayı boydan boya, yani şu gördüğünüz ekranı boydan boya aynı şekilde hiç değişmeden arka plan olarak atayabiliriz. Eğer ki dilimde sadece belli bir yer, şöyle küçük bir alan seçerseniz şurada yaptığım, e, seçtiğim alan bizim sitede arka planımız olacak. Ben burada boydan boya e, seçmek istiyorum ki sayfam tamamen aynı şekilde gözüksün. Dilimimize ismimizi verelim. Arka plan ismini verelim. Bakın genişlik on, yükseklik bin beş yüz. Bunun çok küçük değerlerde olmasına dikkat etmemiz lazım. Çünkü sitemizin daha hızlı çalışmasını, daha hızlı web tarayıcılarına daha hızlı görülmesini sağlayacaktır. Arka planımızı da oluşturduk. Şimdi öncelikle diğer dilimleri yapmadan önce bunu e, web sitesine nasıl e, aktaracağız ona bakalım. Şimdi önce ben bir dosyayı normal bir şekilde kaydediyorum. Ne olur ne olmaz, hani silinmesin, e, yaptığımız çalışmalar kaybolmasın diye. Şimdi ben bunu e, Photoshop'ta bakın dosya diyor. Web için kaydet var. Web için kaydete basıyorum.
Şu anda bilgisayar bayağı bir kasıldı. Evet. E, resimlerimizi bakın GIF olarak atacakmış. Burada e, göstermiş. Değiştirebilirsiniz tabi ama GIF olarak ataması e, bizim için kolaylık olacaktır. Görüntü boyutunu, değerlerini falan burada hep göstermiş. Bunlarla şu an çok işimiz yok. Kaydet diyoruz. Şimdi bize nereye kaydedeceğimizi soracaktır. Daha önce masa üstünde ben site tasarımı diye bir klasör oluşturmuştum. Burada site tasarımı klasörüne resimleri otomatik olarak atacak. Ee, şimdi bakın ne diyor? Dosyada site GIF diyor. Sadece görüntüler. Sadece görüntüleri atacağız biz buraya. Daha sonra bu dilimlenmiş görüntüyü Dreamweaver programına aktaracağız. Kaydet diyoruz. Evet, bakın uyarı verdi. Kaydeden dosyaların bazıları Latin alfabesine olmayan karakterler içeriyor diyor. İptal edelim bunu. Düzeltmeleri yapalım. Evet, dilim seçim aracından dilimlerimizin isimlerini bir kontrol ediyoruz. Buton ana sayfa. Hakkında bu da doğru. Site haritası bu da doğru. Resimler doğru. Nerede hata yaptık? Arka planda doğru. Evet. sıfır iki diyor. Nerede hata yaptık? Onu bulmaya çalışıyoruz. Son resimler. Arka plan. Bu önemlidir çünkü e, web tarayıcısında o görseli göremeyiz bunu düzeltmezsek. Buton hakkında. Hepsine baktık aslında. Haritası. Ve haritası. Bir hata görünmüyor. Resimler. Sanırım bizden kaynaklı bir hata yok. Tekrar bir bunu web için kaydedelim. Hata varsa da zaten e, internet tarayıcısında bunu çalıştırdığımız zaman göreceğiz. Kaydet diyoruz. E, bakın daha önce demin kaydetme işlemi yapmıştık. O yüzden direkt e, klasörümüzü oluşturmuş. Zaten burada sitede değişiklik yaptığımızda otomatik olarak o klasörde de resimleri değiştirecektir. Kaydet diyoruz. E, tamam diyelim ve kaydetti arkadaşlar. Şimdi Photoshop programını simgeye aldık. Dreamweaver programını açıyoruz. Hemen dosyadan yeni diyoruz. Daha önce şablonlarla çalışmalarımız var. Burada şablon değil de şimdi biz basit bir e, konu üzerinden gidelim. Boş sayfa diyorum. Bakın buradan boş sayfayı seçtim. Zaten H T M L seçili, yok diye seçili. Oluştur diyorum. Boş bir sayfa karşımıza geliyor. Tabii biz bu burada site tanımları falan da yapabiliriz. Onları başka video derslerimizde göstereceğiz. Evet.
Şimdi e, ekleden arkadaşlar tablo ekliyoruz. Evet, satır sayısı, sütun sayısını bize burada gösteriyor. Şimdilik e, satır ve sütun sayısını bire bir yapalım. Tablo genişliği. Evet, bu önemli. Tablo genişliği ben burada bin diye ayarlıyorum. Niye? Çünkü Photoshop'ta yaptığım tasarım bin piksel genişliğindeydi. Bunu da ben bin diye ayarlıyorum. Hücre kalınlığı, hücre dolgusu, hücre boşluğu. Bunların hepsini ben sıfır e, diye ayarlıyorum. Bunlarla ilgili, ilgili e, başka derslerimizde bakacağız. Şimdilik bu şekilde yapalım. Tamam dedik. Evet, tablomuz geldi. Hemen bu tabloyu ortalayalım. Size de ortalı şekilde gözüksün. Evet, tablomuzu da ortalamış olduk. Öncelikle bu dosyamızı bir kaydedelim. Çalışmamız daha rahat olsun diye masa üstünde e, klasör oluşturmuştuk biz, oraya kaydedeceğiz. Site tasarımı diye bir klasör kaydetmiştik. Sitemize isim verelim. Site diyelim bunu da, veya site tasarımı diyelim. Site tasarımı. Türkçe karakter kullanmıyoruz. Evet, site tasarımı diye kaydetmiş olduk. Sayfamıza bir arka plan koyalım şimdi. Bakın, sayfa özelliklerinden de e, bunu koyabilirsiniz. Sayfa özelliklerine geldik. Arka plan rengi diyor ve arka plan görüntüsü. Biz arka plan görüntüsü olarak geleceğiz. Bakın zaten e, dosyamızı burada e, bulmuş oldu. Resim klasörümüzün içerisine giriyoruz. Evet, bakın demin e, Photoshop'ta yaptığımız fotoğrafı diyelim dilimlere böldü. Şimdi buradan biz arka planı bulacağız. Evet, arka plan burada bakın. Arka planı tıkladığım zaman e, sitenin direkt arka plan olarak bu uygulanacak bakın. Gelmiş oldu. Photoshop tekrar açalım bakalım, görelim bakın. Buradaki gösterdi arka plan, yani şuradaki dilim olarak bunu aldı ve e, kenarlara doğru yaymış oldu. Sayfanın tamamına yaymış oldu ve sayfamız oluşmuş oldu. Photoshop'tan istiyorsak buraya da şu doğa resimleri yazısını da e, dilim olarak seçip yazabiliriz ama e, web tarayıcılarında sitemizin ismi bulunsun diye onu Photoshop'ta resim olarak değil de yazı olarak biz buraya yazacağız. Şimdi Dreamweaver'da tabloyu e, bölmek istersek eğer, bakın tablomuzu seçtik ve burada satır ve sütunları diyor. E, satırına üç dedim. üç tane e, satır oluşturmuş oldu. Şu birinci satırda sitemizin ismi olsun. Buna da ne diyelim? Site ne demişiz? Yani doğa resimleri, pardon. Doğa resimleri Doğa resimlerinin ismini verdik. Daha sonra buna biz bu yazımıza e, kural atacağız. E, yani fontunu falan ayarlayacağız. Onu da başka dersimizde göstereceğiz ama şimdilik söyleyelim. Bak, hedeflenen kural diyor burada. Şu anda burada e, yok olduğu için ama yeni bir tane ekleyelim, burada göstermiş olalım. C S S stilleri diyor. Buradan yeni diyorum. E, işte nerede olacağını falan soruyor. Ve C S S'e bir isim verelim. Site site başlığı diyelim. Yalnızca bu belgeden veya stil dosyası olarak mı diyor. Ee, bu da aslında önemli ama şimdilik biz yan, e, yalnızca bu belge diyelim. Başka derslerimizde ona bakacağız. Tamam diyelim. Evet. Yazı stili Verdana olsun. Boyutu otuz altı olsun. Uygula diyelim. Bakın tamam diyelim. Şimdi hemen resmimize tıkladık ve e, bakın site başlığı verdim şeyi buraya uyguluyorum. Bakın geldi. C S S stilini de buradan sağ panelden değiştirebilirim. Mesela yazı rengini şöyle beyaza yakın bir renk yapalım. Bakın gelmiş oldu burada. Ee, doğa resimleri yazısı da gelmiş oldu. Yine site başlığı C S S'i biraz daha düzenleyelim buradan. Bakalım düzenlememiz gereken yer. Arka plan falan belirleyebiliyoruz. Blok, kutu falan belirleyebiliyoruz. Yazıya kenarlık falan da belirleyebiliyoruz. Bunları şimdilik e, konuyu uzatmayalım. Evet. Şimdi butonları sayfamıza nasıl ekleyeceğiz ona bakalım. Evet. Alt tablo kısmına geldik. Hatta şuraya birazcık şey yapalım. Ee, bunu şuradaki boşluğa getirmeye özen gösterelim. Çünkü Photoshop'ta da bakın o şekilde gözüküyordu. Şuraya gelelim. Evet. Buradan ekle diyoruz. Görüntü diyoruz. Resmimiz ana sayfa butonunu buluyoruz. Tamam diyoruz. Ee, istersek alternatif metin veya açıklama ekleyebiliriz. Tamam diyoruz. Resmimiz buraya geldi. Yanına tıklıyoruz. Diğer resmimizi de ekliyoruz. Ekle görüntüden. Hakkımda ekliyorum. Ekle diyorum yine görüntüden.
Resimler. Yani Photoshop programında biz site haritası resimler demiştik. Sıra sıralamasını biz Dreamweaver'da aslında değiştirebiliriz. Bakın resimler diyeceğim. Daha sonra site haritası diyeceğim. Bunu yapabilirsiniz. Görüntü diyoruz ve site haritası yazısını da eklemiş oldum. Dosyamızı bir kaydedelim ve ön izlemesini yapalım tarayıcıda. Evet, bakın arkadaşlar. Sitemiz e, bu şekilde e, hosting programımız, hostingimiz varsa eğer attığımız zaman bu şekilde yayınlanır. Şu an tabi bunlara link vermediğimiz için gözükmüyor. Hemen bunlara link de verelim. Ana sayfa diyor. Buradan bağ diyor bakın. Buradan site içerisinde de link verebiliriz. Bu yerel dosyalar bölümüm var Dreamweaver'da. Ee, şimdilik ama onlara, o, o konulara girmiyorum, konu dağılmasın diye. Hemen bir tane biz kafamızdan bir bağ oluşturalım mesela. Şöyle yapalım. Lise Coğrafya Dergisi. E, şu linki alalım buradan, kopyalayalım. Dreamweaver'da ana sayfa. Ana sayfaya yapmıyor. Yani şimdi aslında burada ana sayfa hakkında resimler site haritası. Site içerisinde kendi sayfalarımıza link vermemiz gerekiyor ama e, başka sayfa oluşturmadığımız için veya e, şöyle diyelim mesela hakkımda sayfasına hakkımda nokta H T M L dediğim zaman o sayfa link verecektir. Uygulamasını hemen yapalım ama tabi hakkımda diye bir sayfa oluşturmadığımız için şu anda bunu göremeyeceğiz. Bakın sayfamızı inelim. Hakkımda tıkladığımız zaman sayfa bulunamadı diyecektir. Çünkü o sayfamızı daha oluşturmadık. O yüzden ben şimdilik e, rastgele e, bazı sitelere linkler veriyorum. Tamam. Resimler için de başka bir sayfaya link verelim. Mesela nedersin nokta com sayfasına link verelim. Bunları siz istediğiniz gibi link verebilirsiniz. Şimdi iki tane örnek yeterli. Kaydediyorum. Evet, Photoshop'ta başka ne vardı? Resimler vardı. Bunları daha dilimlere bölmemiştik. E, onları da aynı şekilde, şekilde dilimlere bölüp e, web sayfasına uyarlayabilirsiniz. Şimdi burada size çok önemli bir şey göstereceğim. Bakın sayfamız, şöyle bir yenileyelim. Sayfamızın en son hali bu. Tıkladığımız zaman bu siteye geliyor. Link vermiştik. Resimlere tıkladığımız zaman da bu siteye geliyor. Çünkü daha önce link vermiştik. Photoshop'la Dreamweaver'ı birlikte kullanarak web sitesi yapmanın çok güzel bir avantajı var. Avantajı şu. Şu e, yazı stillerini ben değiştirdiğim zaman, bakın bu yazı stillerini değiştirdiğim zaman tek tek Dreamweaver'dan, Dreamweaver'ı açın. Buradan tek tek değiştirmeme gerek kalmayacak. Çünkü bu resimler zaten Photoshop'la uyarlamış olduğumuz bir klasöre bağlı. Yani Photoshop üzerinde ben yazıların rengini değiştirdiğim zaman, bakın yazıların rengini nasıl bir renk yapalım burada?
Kırmızı yaptık mesela. Örnek olsun diye gösteriyorum. Tamam diyorum. Daha sonra bakın yazılarımız kırmızı oldu. Dosya Photoshop'ta web için kaydet diyorum. Zaten klasörü otomatik bulacak. E, bu e, klasöre kaydetmişti. Eğer bulmazsa kendimiz zaten buradan klasörümüzü bulabiliriz. Kaydet dediğimiz zaman bize bakın belirli bazı dosyalar zaten hedef konumda bulunuyor. Aşağıdaki işaretlenmiş dosyalar değiştirilecektir diyor. Evet, bu dosyaların hepsi değişecek burada. Değiştir dediğimiz zaman yani en son yaptığımız uyarlama ekrana gelmiş olacak. Bakın tamam. Şu anda web sitemiz güncellendi. Tek yapmamız gereken dosyalarımızı hostingimize yüklemek. Web sitemizi günce-, e, sayfamızı güncelleyelim bakalım. Bakın renkler de otomatik olarak zaten değişti. Herhangi bir bozulma da meydana gelmiyor. Yine linklerimiz çalışıyor. Photoshop'ta yaptığımız her bir değişiklik buraya yansıyor. Arka planda da değişiklik yapalım. Bakın artık Dreamweaver kullanmamıza gerek kalmıyor. Siteyi tasarladıktan sonra Dreamweaver'a bir daha bakmamıza çok gerek yok. Asıl iş burada Photoshop'a gelmiş oluyor. Şimdi arka planı değiştirelim. Bakın arka plan bizim neredeydi? Şuradaydı. Heh. Arka plan rengimizi değiştirelim. Şöyle yapalım. Direkt boyayalım. Boya kovası aracını alalım. Ee, veya arka planımıza bir resim de koyalım. Bu sefer resim koyalım arka planımıza. Hangi resmi koyalım? Şu resmi koyalım mesela. Photoshop'un içerisine attım ben bu resmi. Yerleştirdik. Bakın arka planda şuradan kesildi. Resim burada bitiyor. Diğer kısım ise yine sitemizde de aynı bu şekilde görünecektir. O yüzden resmi büyütmemizde fayda var. İsterseniz büyütmeyebilirsiniz tabii ki. Serbest dönüştürme diyoruz. Yine Shift'e basaraktan resmi oranlı bir şekilde büyüttüm. Evet, onaylıyoruz. Evet, sayfamız bu şekilde. Arka planımız artık bu şekilde olacak mı? Olmayacak. Neden? Çünkü biz daha önce bakın dilim belirlemişiz. Bizim dilimimiz bu. Şu bölgeye tekrar tekrar aynı sayfaya koyacaktır. O yüzden resimli arka planlar ee, biraz daha uğraş verici işlerdir. İstiyorsanız bir denemesini yapalım. Bakın. Web için kaydet diyorum. Kaydet diyorum. Değiştir diyorum. Web sitemize baktığımız zaman burada gördüğümüz arka plan aynı şekilde gelmeyecektir. Bakın. Çünkü sadece Photoshop'ta şu bölgeyi aldı dilimleri. O yüzden resim e, kullanmak çok iyi değildir arka planda. E, tabii bu basit site tasarımları için konuşuyorum. Evet, arka planın rengini mesela şöyle açık turuncu renk yapalım. Tabii boya kovasını seçiyoruz. Arka plan kat, katmanımıza geldik. Turuncuya bastık.
Tek yapmam gereken web için kaydet dediğim zaman zaten klasörümüzü buldu burada. Kaydet diyoruz. Değiştir diyoruz. Web sitemizi güncellediğimiz zaman bakın direkt olarak e, arka planda komple değişmiş oluyor. Photoshop ve Dreamweaver kullanarak çok rahat bir şekilde web siteleri yapabilirsiniz. E, bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki başka derslerimizde görüşmek üzere.